Arkadaşlar bugün parktayız. Böyle şey var, park var işte. Buraya tırmanacağız. Tırmanacağız, haberiniz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle koyalım. Oğlum çok zormuş lan, bayağıdır tırman. Ah. Ah. Şimdi tırmanıyoruz da. Allah. Arkadaşlar çıkıyoruz. İşte. Şu anlık böyle çıktık. Devam ediyoruz. Telefona çekmişler. Hem benim düşme hem de telefonun düşme riski var. Yani göz önüne alarak video çekiyorum. O yüzden videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ya normalde tek başına daha kolay çıkıyorum. Telefonun dengesini sağlıyor. Cebimde telefon. Bir de arkadaşlar bu kolay değil. Güç gerektiren bir şey. Güç gerektirdiği için düşüyordum lan. Güç gerektirdiği için son seviyelere geldik. Çıkıyoruz. Çıktık. Sayılar artık bitmek üzere. Ve arkadaşlar düşüyordum. Bitiş noktasına geliyoruz artık. Bu telefona düşecek gibi ya. Bir adım geri attık. Şimdi nasıl çıkayım ben? Buraya bastım. Bak direkt buraya bastım. Buraya bastım. Buraya astım. Ve arkadaşlar çıktık. Dur şimdi oturmaya deneyeyim. Allah. Allah Allah Allah. Tekerle oturma diyorum.
Arkadaşlar oturduk. Yerden yüksekliğimiz böyle. Çok kolay değildi. Zor da değildi. Yani havalar çok güzel. Burası mükemmel. Arka taraf böyle. Böyle. Burası güzeldi. Like atıp abone olmayı unutmayın.